Evet, merhaba dostlar, hoş geldiniz. Başlıktan ve resimden de anlayacağınız şekilde bugün sizlere ücretsiz bir şekilde isim değiştirme kartını nasıl alacağınızı göstereceğim. Hani bu oyunun ta ilk başlarında size verilen bir hak ama belki içinizden bazıları bunu almamış olabilir. Ama benim gibi görevleri çok sık takip eden arkadaşlarımız büyük olasılıkla almıştır. Bir de hiçbir görev falan yapmadan oyuna bir süre ara verdiğiniz zaman gelen bir isim kartı var. Onu da göstereceğim arkadaşlar. İki şekilde isim kartı nasıl alabilirsiniz onu göstereceğim ücretsiz olarak. Bir de ücretli yöntemi var, onu da zaten biliyordursunuz. Bilmeyen arkadaşlar için haydi şimdi videoya geçelim. Şimdi gençler ilk başta oyuna geldiğiniz zaman şu sol tarafta üstte profilinize bir tıklayın. Sonra şurada seviyeniz var, bak seviyeye tıklayın. Seviyede her seviyede size verilen belli ödüller var. Şu alt tarafta görüyorsunuz, ben seksen seviye olmuşum ve bu seviyeye kadar olanların hepsini almışım. Bu aralarda bakın, vermediği bir şey, almadığınız bir şey varsa onları da alın. Ama bizim işimize yarayan şey onuncu seviye arkadaşlar. onuncu seviye tıkladığımız zaman görmüş olduğunuz gibi burada isim kartımız alındı diye yazıyor. Şurada benim değerler, F P S değerleri falan kalmış artık, kusura bakmayın. Bu sınırsız arkadaşlar. Eğer on seviyenin ödülünü almadıysanız bunu alabilirsiniz. Bir ihtimal almamış olabilirsiniz, yani bilemiyorum. Buna bir bakın. Şimdi hızlıca diğer bir şeye geçelim arkadaşlar. Ücretsiz bir şekilde nasıl alacağımıza geçelim. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi oyuna bir süre ara verdiğiniz zaman, oyuna bir süre girmediğiniz zaman size bazı geri dönüş hediyeleri veriyor. Yanlış bilmiyorsam bunun süresi on gün olması lazım arkadaşlar. Şu geri dönüş yazısını kapatalım. Bunları da kapat. Bunları da kapat. Şimdi şu sağ tarafta görmüş olduğunuz gibi bir hediye paketimiz var. Hediye paketine tıklıyorsunuz. Hemen size bir animasyon giriyor zaten. Hoş geldin, hoş geldin, boş gittin diye. Evet, kapat bunu da baba. Bizim ihtiyacımız olan bakın birinci gün. Birinci günde hemen giriş yaptığınız zaman size zaten e, bir isim kartı veriyor. Ama bunun süresiz değil, bu otuz günlük arkadaşlar. Az önce gösterdiğim süresizdi. İstediğiniz zaman kullanabiliyorsunuz. Ama bunu otuz gün içerisinde kullanmanız gerekiyor arkadaşlar. Burada size farklı ödüller falan da veriyor ama çok da mühim değil. Zaten süreli oldukları için hiçbir önemi yok. Şuradan da bir şeyler alabiliyorsunuz. Bunlar da süreli. İsteyen arkadaşlar incelesinler. Şu an bunları gösterip zaman kaybetmeye gerek yok arkadaşlar. Videoda izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Ayrıca bir sonraki videomuzda A beş Royal Pass çekilişi ile ilgili olacak arkadaşlar. Çekilişe katılmak için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Çekilişin detaylarında görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın.